Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine Ertuğrul TV'de güzel bir video ile beraberiz. Bugün Roblox'ta güvenli bölgede tutacağım mı? Neydi? Aybars?
Roblox'a tutusandan kaçacağız.
Tutucandan kaçacağız. Tutucanı tutacağız.
Hayır, ne tutusanı?
<laughs> Tutu.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Tuttu sahur. Sahur tutuya gideceğiz. Sahurcan. Sahur canavarı.
Hi, seremnya. Tung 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 sahur.
Tung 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 diyor. Tu sahur.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tung tung sahur. İftar ne zaman yapıyor bu sahur?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Burada ne var Aybars?
Hi.
Bak çikolata, Roblox çikolatası.
Burada Roblox çikolatası mı? Hani Roblox çikolatası?
Bak burada.
Sahur.
Baba içeride dikkat.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım gidelim Tutucan'a. Neredesin Tutucan?
Ya ne tutusanı?
Hi. Seremnya. Tung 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 sahur.
Tung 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 tung. Ben buradan gideceğim.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tutucan sahur.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
İftara gidiyoruz Tutucan'a.
Hi, seremnya. Tung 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 sahur.
Tung sahur.
Dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali arriva mia Trallallero trallallà, godio e qua là.
Hi, seremnya. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur
Ero con il mio figlio merdardo a giocare a
Aa, tutacağım geldi.
3 kali.
Allah.
<laughs>
Tutacağım tuttu beni. <laughs> Neydi onun ismi?
Tutusan deme.
Tun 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 sahur.
Onun dediği aldı.
Evet arkadaşlar.
Benden sonra
Cammina qua e là.
Tutacağım beni tuttu gördüğünüz gibi.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Bu sefer buradan gideceğim.
Lirili larila, tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang elefante nel deserto che cammina qua. Kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Seremnya. Tung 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 sahur.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Tung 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 sahur.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Lirili larila,
Tun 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 tun
maka makhluk ini
elefante nel deserto che
tutacağım.
datang di rumah kalian.
cammina qua e là.
Trallallero trallallà, godio e qua là.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Ero con il mio figlio Merdardo a giocare a Fortnite.
Lirili larila,
Quando a un punto arriva mia nonna.
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Trallallero trallallà, godio e qua là.
tung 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 sahur.
Ero con il mio figlio Merdardo a giocare a Fortnite. Quando a un punto arriva mia nonna. Trallallero trallallà, godio e qua là. Ero con il mio figlio Merdardo a giocare.
Lan bir dakika beni tuttu.
Bir
Gel.
Şimdi sistem sesini kaydetmeyi kapattım. Çok tutulcan sesi geliyor. Bizim sesimiz basıyor muhtemelen. O yüzden
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
siz tutulma sesini duymayacaksınız.
Liri li lari là.
Benim sesimi duyacaksınız arkadaşlar.
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Her yer tutulcan dolu.
Liri li lari là.
Ne?
Elefante nel deserto che sahur.
Neydi?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tuntun sahur.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah.
Tuntun sahur yanmadan kaçalım dayı oluyor. Aha tuntun sahur. Ula beni yakaladı da ha. Aha hala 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 oraya gitti. <laughs>
Cappuccino assassino var mı?
Ne?
Cappuccino assassino.
Ha, cappuccino, Nescafe, Americano.
Yasas Ay.
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
<laughs> Aha tutacağım geliyor. Tutacağım geliyor, kaçın ulan.
Hi, seremnya.
Kapıyı kim kapattı oğlum?
Tung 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 sahur.
Aha Tuntun peşindedir ha.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Aha.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Ulan Tuntun geliyor Tuntun. Aha burada da kahve geldi ha.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Americano kahvesidir ha. Aha.
E ama la musica la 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 la. La sua passione è il ballerino Lololo.
Ulan la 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 tutacağım tutacağım. Bu tutucandan nasıl kaçacağız dayı oğlu?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Aa buradan zıplanıyor muydu lan? Nasıl oluyordu buraya?
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Buraya nasıl giriyordu? Lan cappuccino çekil şuradan.
E ama la musica la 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 la.
La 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 la.
La sua passione è il ballerino Lololo.
Allah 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 Allah.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Cappuccino.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Mi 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 mi.
E ama la musica la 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 la.
Ulan cappuccino başlayacağım ha.
La sua passione è il ballerino Lololo. Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Cappuccino.
Tiga kali dan tidak nyaut.
È la moglie di Cappuccino Assassino. E ama la musica la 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 la.
Susuzsana. Ha gel cappuccino, ne oldu?
La sua passione è il ballerino Lololo.
Ne oldu cappuccino ha? Ne oldu orada kaldın cappuccino?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Mi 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 mi.
È la moglie di Cappuccino Assassino. E ama la musica la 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 la.
Cappuccino. Americano.
La sua passione è il ballerino Lololo.
Nescafe.
Yang hanya keluar pada sahur.
Ha cappuccino orada kaldı, ben kaçıyorum.
Cappuccina. Mi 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 mi.
Mi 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 mi.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Burada ne var lan?
Giocare a Fortnite cammina la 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 la.
Burada bilgisayar vardır.
Trallallero trallallà. Godio. Ballerina Cappuccina.
Viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate.
Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Aha cappuccino yakaladı ben ha.
E ama la musica la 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 la. La sua passione è il ballerino Lololo.
Ha cappuccino.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Nescafe üçü bir arada.
E ama la musica la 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 la.
<laughs> Ula cappuccino çekil oğlum.
La sua passione è il ballerino Lolo.
Ay başlayacağım ha, gitti cappuccino. Evet arkadaşlar, cappuccino bizi yendi. Aybas burada mısın? Evet Aybas burada.
Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Evet Ertuğrul da geliyor. Aha Ertuğrul da geldi arkadaşlar.
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Seremnya. Tung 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 tung
Aa bu ne?
Seremnya tung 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 sahur.
tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Tuntun
Anomali mengerikan yang hanya keluar
keluar pada sahur.
sahur burada.
pada sahur. Konon
Kaçalım.
Konon katanya kalau ada orang yang
katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur
Ne
dipanggil sahur tiga
tiga kali
tarafa?
kali
dan tidak nyaut,
Ben bu tarafa gideyim.
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Aa buradan zıplayayım.
Aa buradan da zıplayayım. Aha yeşil alana geldim.
Nerede?
Aha tamam.
La sua passione è il ballerino Lololo.
Bir dakika, ben neredeyim?
Yukarı baba.
Ballerina
Yukarı çıkıyorum arkadaşlar.
Yukarıda lavdıran var.
Yukarı çıktım buradan. Ara koridora geldik.
Labirent.
Gel Baybars.
Biraz.
Passione è il ballerino Tung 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 sahur.
Fener açtık. Tun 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 sahur. Burası karanlıktır.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Enes neredesin? Hadi buradan mı gidelim? Nereden gidelim? Aşağı düşeceğiz Aybars. Aa, Aybars aşağı düştü.
Seremnya. Tung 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 sahur.
Ben bu taraftan gidelim ya. Aa ben de aşağı düştüm.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Nereye gitti bu?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Burası nedir?
Seremnya. Tung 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 sahur.
Benim fener niye yanmıyor ya?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Benim fener niye yanmıyor?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Basıyorum. Ha.
Seremnya. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang
Bu sahur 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 bizim sahur etti yemin ederim bu ha. Vallahi yedi bizi ya. Bizi yedin dayı oğlu ya. Nereye gittik oğlum biz neredeyiz ben anlamadım ki, karanlıktır burası. Ha yukarı çıktık ha. Ha buradan sağa döneyim. Tun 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 sahur. İftara gidik. Nerede Ertuğrul, burada mı gidik? Aha aşağı düştüm ha.
Ay varsın ya.
Aa buraya nereye geldik la?
Gel gel o.
Gizli böyle.
Gel gel.
Aha tun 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 geldi. Tun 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 geldi. Aha ben buraya girdim. Aha tun tun peşime geldi. Ulan tun tun beni öldürdü ya. Tun tun beni öldürdü. Ben buradan yukarı çıkayım bakayım ne varmış.
Aha sahurdan kaçtım. Bu sefer sahurdan kaçtım.
Biiii. Aha koştuk. İptal et. Buradan çıkalım.
Bu sahurda gitmiyor ya.
Ben de soldan kaçmıştım zaten.
Ya da dayı oğlu bu tarafa nasıl geçeceğim ben ya?
Ben de soldan kaçmıştım zaten.
Buradan tırmanıyorum da şu balkona niye çıkamıyorum?
Oo, baba sahura çalım attım geçtim.
Hayda. Ben bu balkona niye çıkamıyorum?
O cappuccino. Cappuccino ballerina. İki kişi beni kovalıyor.
Cappuccino da mı kovalıyor?
He, bu başka bir cappuccino ama.
Lan bu cappuccino'lar var ya.
Bu kadın cappuccino geldi yanıma.
Neyse. Buraya giremiyoruz arkadaşlar, anladık.
Baba musak buldum.
Sahur. Sahur.
Musak buldum.
Baba arkanda bir tane
Uçak var.
Evet.
sahur bir tane balerin var.
Ver bana.
Ben de geliyorum.
Yanına
Tun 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 sahur.
Ben buradayım ben. Baba ben buradayım ben.
Allah. Tamam.
Ben buraya. Lan buraya.
Tamam ben buradan geçtim.
Aha.
Ben baba.
Kaçtım.
Ben kiri kessem.
Tamam.
Mis gibi seni soğuyorum.
Burada öleceğiz.
Ölürüm. Neredesin baba?
Ben demin yukarı nasıl çıkıyordum ya?
Ben şimdi sahur hamburgeri yiyorum.
Ben demin yukarı nasıl çıkıyorum şimdi çıkamadım ya.
Öl.
Sen hala orada mısın?
Öldüm ben ya.
Aha baba.
Heh.
Baba buradasınız. Dur geldim.
Lan lan buraya.
Ya Allah Allah demin çıkıyorum ya.
Aybars.
Tamam ben ölmek istiyorum ya. Demin çıkıyorum niye çıkamadım şimdi ben
Aybars vurma.
Lan bu sahne sevmiyordu.
ya?
Bu sahne yerinde lan.
Gelin bak sizi kaçmaya götüreceğim. Gelin.
Nerede?
Lan.
Gel gel beni takip et.
La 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 la.
Buraya gel, buraya gel. Oh.
Zaten canım azdır ha.
Hayır. Balerina geliyor. Kaç koş koş.
Tun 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 neredesiniz? Ha gel.
Gel baba. O tralalero.
Nereye geldik?
Aa, aşağı düştü. Sahur da düşsün.
Sahurdan önce ben düştüm aşağı.
O sahur da düştü.
Ha sahur peşimedir ha. Aha öldürdü bile. Ha.
Aha balerin de düştü.
Öldüm.
Baba üçünü de aşağı düşürdü.
Ben öldüm.
Allah. Dur seni almaya geleyim.
Geliyorum geliyorum. Siz oynayın.
Var ya üçünü de aşağı düşürdüm.
Tun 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 sahur. İftar. Ramazan ayına geldik ha. Bu nasıl bir oyundur arkadaş ya?
Üçünü de aşağı düşürdüm.
Geliyorum geliyorum.
Hayır orası çıkış yeri değil. Orada ölmez.
Aa geldim.
Sıralar var.
Geldim. Nerede? İkinci çukura mı indiniz?
Bak bak baba gel gel.
Heh.
Buraya.
Tamam.
Öleceksiniz. Durun orada
Dur.
Ne yapacağız?
sıralar var. Aa, aa!
Aşağı mı inecektik? Aybars aşağı indi. Ha geldi Aybars. Nereden geldi o?
Görünmez canavar var. Baba gel, baba gel.
Şu taraftan gidelim aşağı.
Dur dur gel. Gel bak gel.
Nereye?
Baba gelin gelin.
Ha.
Bak buraya atla.
Atlayayım mı?
Atla atla ben de atlıyorum.
Aşağıda canavarlar var. Tun tun sahur geldi. İftar programı var. Kapıyı açsana lan.
Ben size demiştim.
Bu beni niye yukarı almıyor?
Baba oha yukarı çıktı.
Yeşile basıyorum.
Tüm sahur canavarları geliyor.
Sıralar. Sıfır.
E tamam ben yeşile basıyorum. Niye olmuyor? Orada yeşil düğmeye basma niye olmadı?
Kırmızıya basarsan kapıyı kapatır.
E yeşil de açmadı.
Allah Allah. Aha bak burada ayrı bir sahur var.
Geliyorum.
Neredesin lan?
Burada da bir tane sahur var.
Neredesin?
Aa sahur.
Neredesin? Neredesin?
Ben düştüm onlar da çıktı.
Buradayım.
Hepsi düştü.
Baba burada başka sahurlar var. Aha geldi.
Aybars geldi.
3 katlı tung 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 sahur. Gördün mü?
Evet.
Baba kaç. Baba geç odaya. Baba gel. Hayır balerin geldi.
Aha öldürdüler beni.
Balerine çalım attım.
Beni öldürdüler.
Aybars.
Balerina verdi bana. Bu sefer bana balerina verdi.
Aa, balerin gelemedi. Aa, neredeyiz biz?
Lan oturdum.
Kafeterya. Koş Aybars. Aybars. Balerin geliyor.
La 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 la. Tuntun Sahur beni bekliyordu. Aşağıda kimse var mı?
Balerin gel. Oo, bu oda neresi?
Ben şuraya bir gireyim.
Aybars.
Hayda, burada Tuntun Sahur var ya.
Bombardiro Krokodilo mu?
Lan yukarıdan dönüyor ses. Bu ses nereden değil?
Tamam gel. Aa, baban da geldi.
Aa, burada sıkıştık kaldım.
Hayır, bır bır patapim.
Aa, burada sıkıştık kaldım.
Patapim mi?
Bu garip bir canavar bu da.
Bu patabil.
Tun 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 sahur.
Bu patabil.
Hayır, düştüm. Düştüm.
Ata bu patabil o.
Düştüm. Öldüm.
Tuntun Sahur peşinde arkadaşlar.
Ata bu patabil seni mi öldürdü?
Evet. Yoksa öldürdü.
Bu patabil de.
Bu ne yapıyor burada ya?
O da.
Al sana tun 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 sahur.
Sıra dedi. Hadi lan kırmızı yerini gösterme.
Peki Tuntun Sahur ona verdim mi? Ha, Tuntun Sahur ona verdim.
Ata sen kırmızı yerini gösterme.
Nasıl oldu lan?
Yok.
Ver, ver.
Bir şifre ne bu kapının şifresi?
Lan ver değil lan.
Aa, Tuntun Sahur geldi bana ya. Vay arkadaş ya.
Çabuk. Bak şuradan, şuradan.
Ula öldüm.
Aa dur, babam da gelsin. Gel baba, ben sahura çalım atacağım, gel.
Benim peşime kaldı.
Koş koş koş, buraya buraya buraya. Aybars gel.
İnternetim gitti. Ata
Vay dayı oğlu ne yapıyor ya? İyi misin ya? <laughs> Tuntun Sahur musun sen ya? Sen hayırdır?
baba ver çabuk baba.
Aa, Tuntun.
Ver.
Baba.
Şurada bıçak var.
Sizin peşinize Tuntun Sahur.
Baba arka, baba sen yürü yürü.
Ah!
Ben yürüyorum. Aa,
Baba koş.
Bıçak.
bana da takıldı. Aa, Tuntun Sahur dayı burada da varmış. Ula buranın her yeri Tuntun Sahur'dur ha.
Baba nerede?
Aa burası güzel.
Babamız nerede? Baba nerede ya?
Oo baba gel. Baba çabuk buraya gel.
Babamız biri baba öldürdü be.
Ben buradayım. Tuntun Sahur beni yakalayamıyor.
Baba öldürdü bizi.
Baba beni takip et.
Tamam, ben buradayım.
Tamam gel gel.
Sağ beni öldürdü.
Gel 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 çabuk çabuk.
Saul Bey.
Dur sen git.
E senin arkanda sahur var. Bana yakaladı sahur ya.
Saul Bey beni öldürdü.
Baba bak görüyor musun? Burada bir sürü tung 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 sahur var.
Ha, bunlar tuntun canavarlar ha.
Aynen öyle.
Ne yapacağız bunları?
Çabuk bana ver.
Bunu da. Tamam Aybars'ı takip edelim.
Çabuk. Ver.
Aybars.
Derin.
Baba gel.
Derin.
Aybars tuntun var peşimde, geliyorum.
Derin.
Geldim.
Ver.
Ne yapacağız?
Bak şurada bir tane şey var.
Tung sahur.
Ne var orada?
Burada buzak.
Sahur mu?
Buzak var.
Ha bıçak.
Aha bıçak aldım.
Dişi buzak.
Aha tuntun beni öldürüyor sizin yüzünden ya.
Dişi.
Ve bana da zarar verdi. Baba çabuk tırman yoksa öleceksin. Sahuru bıçaklayabiliyor muyuz?
Sıkıştın değil mi?
Ben çıktım yukarı. Ertuğrul'un peşinde sahur.
Oo burada silah var.
Yerde de vardır ha.
Bu adam seni öldüreceğim. Bak şurada buzak var. Aldın mı buzağı?
Öldü. Kim öldürdü onu?
Bak buzağı, bak burada buzak var.
Ben öldürmüyorum.
Ben de alıyorum bıçak.
Ben seni sana bana bak.
Vurmasana Erbas ya.
Ben mi vurdum bilmiyorum. Babam öldü. Babam sanırım öldü.
Ölmedim. Tuntun'la kaçıyorum.
Baba hala son bir bir yerden değil.
Tuntun peşimdedir.
Neyse. Çabuk.
Baba orada onları tuzağa düşürmen lazım. Hop böyle atlayamadım. Öldü. O ölmedim. Çalam attım.
Kapı niye açılmıyor ya? Açıldı. Aha.
Hangi kapı?
Düşürdüm onlara.
Girdim içeri. İçeri girdim. Kapıyı kapat. Aa, Ertuğrul geldi.
Burada bir sürü kapı var. Aybars gel.
Aybars var mı?
Çabuk Aybars çabuk.
Aa, Tuntun geldi ya.
Aybars!
Tara tara.
Tuntun geldi ya.
Baba odalara gir. Hayır!
<laughs>
Hayır aç! Aç! Aç!
Açmayacağım ki.
Aç.
Kaç.
Madem açmıyorsun.
Kapılar kapandı komple. <laughs> Oh.
<laughs> Bak kapıda kim var?
<laughs>
<laughs> Tuk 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 sahur.
Allah, ben nereye düştüm?
Öleceğim.
Ben nereye düştüm ya? Ha buradan gideceğiz.
Neredesiniz?
Biz çok garip bir yere gittik.
<coughs> Durun ben de sizi deleceğim.
Tun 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 sahur.
Durun ben de sizi deleceğim.
Burada bunların en tehlikeli canavarı var.
Hayda.
Gel onu almamız lazım. Bombardiro Krokodilo nerede bu? Bombardiro Krokodilo. O bize lazım. O bize lazım.
Ya ben buraya nasıl düştüm, tıbbi cihaz yattım ben ya? Ne oldu lan? Aa, ben dışarı çıktım. Aa Ertuğrul.
Ha.
Ben dışarıdayım.
Ne dışarısı?
Blokların dışındayım bak.
Nasıl ya?
O tıbbi cihazlara yattım, kafayı koydum, dışarı çıktım. Allah Allah. Şu ışığı yükseltmem lazım.
Hangi odadasın sen?
Orada tıp...
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyunu sonuna geldim ve bitirdim. Her yer bakın, gezilen yerler.
Baba hastanede bir şey yok.
Gezilen yerleri görüyorsunuz değil mi? Bakın gökyüzü, binalar burada ve ben dışarıdayım.
Baba hastanede bir şey yok.
Hatta şöyle ortaya yürüyeyim biraz. Evet.
Baba.
Var var. Orada yatılan şey var. Yerde ilk yardım çantası var. Ona tıkla, oraya yatıyorsun ve dışarı çıkıyorsun. Şu an dışarıdayım, binadayım.
Allah Allah, ben yattım az önce çıkamadım.
Evet. Bakayım bir daha.
Ben takayım.
Evet arkadaşlar, görüyorsun şu an ben tek başımayım ve dışarıdayım. Yani Tung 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 Sahur oyununun platformunun dışındayım. Bakın. Vay be. Ertuğrul diyor ki o sana nasıl oldu baba? Vallahi ben de bilmiyorum ki. Elektro Roaster diyor burada. Bakın. Karşınızda Tung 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 Sahur'un platformunun dışındayım. Odaları görüyor musunuz? Bu odalarda koşuyoruz.
Dışındayım derken sen oyunda hata yapmışsın. Oyunu bitirmemişsin ki en alttasın.
Oyunu hata yapmayla ne alakası? Ben bu platformun dışına çıkabildim. Sen çıkabildin mi onu söyle bana. Evet arkadaşlar, sizlerde de var mı? Bu Tun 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 Sahur oyununun sonuna bu şekilde çıkabilen sizde de var mı arkadaşlar?
Artık bu
Ben oyunun dışındayım. Şu an gördüğünüz gibi bütün odalar, koşulan yerler.
baba. Baba.
Efendim?
Baba.
Efendim?
Oyunda bir sivri var. Onda o sivri bu oyunda. O kız 38 sivrisi ne işe yarıyor biliyor musun?
Evet.
Biliyorsun herhalde.
Ne işe yarıyor?
Bir sarılara asıyoruz. Bir tane sarılara asıyoruz.
Evet, şu an ben buradayım arkadaşlar. Tun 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 Sahur oyunun sonundayım.
38
Ertuğrul nerede? Aybars nerede bilmiyorum ama şurada bir tane Tun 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 Sahur oyunu koşuyor.
38
Görüyoruz. Hatta şurada bir oyuncu mu var ya? Aha, aşağı düşmeyelim. Şuraya nasıl yakınlaşıyorduk kendimize? Bir yakınlaşalım. Evet. Şurada ne var ona bakalım. Ha, burada havalandırma bacası var. Bunun altında kim var acaba? Acaba havalandırma bacasının üstüne gelirsem düşüyor muyum? Düşmüyorum. Bir tane mektup çıktı. Bat Guess.
Bombardiro krokodilo.
5 dakika oynandı. 5 oynadığın için teşekkürler. Yeraltı tüneline gir. Yeraltı tüneline gir ve burası kirli ve tehlikelidir. Ancak en azından Beni yakalayamayacak diyor ve boss bulduk kodunu bulabilir misin diyor. Evet, bana bu şekilde bir şey çıktı.
He baba, onu ben de açabilirim.
Evet arkadaşlar.
Ben de açtım.
Ben şu an oyunun sonuna gelip
Oha! Katil Tung Tung Sahur.
oyunu bitirdiğim için
Katil Tung Sahur.
<laughs> oyunun sonunda olduğum için sistem bana
Baba. Baba. Katil Sahur bak. Baba.
ha gördüm. Da ben burada ne yapacağım da ben onu anlamadım ama neyse. Şöyle aşağı düşsem ne olur arkadaşlar?
Katil sahur.
Ben merak ediyorum. Tun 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 sahur diyor da.
Arkamda katil sahur var.
Hani nerede katil sahur?
Buradan yukarı çıkış var mı? Yok.
Hani katil sahur?
Zıplıyorum yok.
Bilmiyorum işte burada.
İçeri zıplıyorum yok. O zaman biz de aşağı zıplayalım. Allah, nereye düşüyoruz ya? Sonu yok. Düştük bir yere, öldük ve doğduk. Evet, ben artık bu oyunun nasıl oynandığını çözdüm arkadaşlar. Ya bunu herkes yapamaz ya. Ben söylüyorum ya. Tun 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 sahur ha.
Sana ne?
Peşimde bir tane görünmez sahur var.
Şimdi buradan aha içeri girdim. Aha fil geldi. Ulan fil. Arkadaş ya. Bu nedir ya? Ulan bitirdiniz bizi, bitirdiniz dayı oğlu.
Tralala tralala. Bombardiro, krokodilo hepsi arkamda. Hepsi arkamda.
Bizi bitirdiniz, bizi bitirdiniz dayı oğlu. Tun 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 sahur diye diye bizi bitirdiniz yemin ederim ya. Şunu alayım bir. Niye alamıyorum lan bunu? Ha, aldım. Ne oldu? Allah Allah. Ha. Tralala tralala.
Aa, kaçamadım, öldüm. Evet, oyunu bitirdik.
Ya, oyunu ben bitirdim hacı abi. Şimdi şuradan gideceğim bu sefer. Burası bizim çok gizli tünelimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aynen.
Bu yolda gene tun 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 sahuru bitireceğim. İzleyin. Evet, gördünüz mü? Sarı odalardayız. İşte bunu kimse bilmez. Bunu kimse yapamaz. Ertuğrul biliyor musun? Yok. Ya.
Nereye? O nasıl neresi?
Çıkış kodu 7350.
8. 8.
Nereye yazıyoruz bu çıkış kodunu arkadaşlar? 7350. Aha. Aha kıyafet giyiyoruz.
Dur, Backrooms'a girmiş.
Oo. Görüyor musunuz? İşte bu.
Öldüm.
İşte bu.
Ne yapacağız burada?
Labirent burası.
Yalnız çıkış kodunu nereye yazıyoruz onu anlamadım. 73 50. 73 50.
Orada kaldın baba. Orada kaldın. Baba maalesef orada kaldın.
Evet.
Reset atmak zorundasın.
Hayır, çıkacağım ben buradan. 73 50.
Karakterini reset almak zorundasın.
Kodu yazacağımız bir yer var orada. Dur. 73 50, dur bakalım. Bulacağız onu. Tun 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 sahur.
Tung tuk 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 Aybars.
Ya sus.
Burası neresi? Ha.
Neredesin?
Şimdi
Neredesin baba? Neredesin baba?
şu Tung Tung Sahur'a benziyor da.
Neredesin?
Buradayım ya. Dur bir dakika. Tung Tung Sahur geldi peşime ya.
Bekle ben seni arayacağım.
Sen beni bulamazsın ki. Tung Tung Sahur geldi de bu Tung Tung Sahur'dan kurtulamayacağız anlaşılan. Aha kurtuldum. Nereden çıktın lan ben? Burası neresi lan? Aa Tung Tung Sahur geliyor. Aa Tung Tung Sahur geliyor. Ben niye kaçmadım ya?
Tı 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 tung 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 tung.
Ha, kapatsana kapıyı. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yani aynı yere girecektim ya. Giremedim ki. Sıkıştım buradan. Öleceğim. Allah Allah. Tung Tung Sahur kaldı aşağıda. Ben de kaldım burada. Evet arkadaşlar, güzel bir Roblox oyununda Tung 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 Sahur oyununda Aybars neredesindir? Beraberdik. Güzel bir videoydu.
Bekle. Bir reset atsana baba.
Bundan sonra gene güzel videolarda görüşeceğiz.
Bir reset atsana. Hemen bir ver.
Kendinize iyi bakın.
Ver.
Kanalımıza
Dedenet. Dedenet.
abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Baba.
Bay bay. Efendim.
Videomuzu takip etmeyi unutmayın. Takip edin.
Evet, videomuzu takip edin. Kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ve like atın.
Haydi bakalım. Görüşmek dileğiyle.
Dırırıt.
Bay bay. Tung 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 sahur.
Dırırıt.
Geliyorum.
Dırırıt. Dırırıt.
Tararat tararat tararat. Nerede? Ha, abi tung tung sahur burada.
Dırırıt.
Tung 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 iki tane daha. İki tane tung tung sahurla görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun.
Görüşürüz.
Haydi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Aa tung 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 sahur. Sahur. Öldük.
Sağ.